Merhaba arkadaşlar, ismim Osman, on altı yaşındayım. Bugün sizlere hayalimdeki efsane telefonu alabilmek için yaz tatili boyunca verdiğim mücadeleyi ve tatil sonunda yaşadığım hayatım boyunca unutamayacağım olayı anlatacağım. Hikayemi dinlediğinizde yaşadığım olayın sizi de etkileyeceğini düşünüyorum. Sizi daha fazla meraklandırmadan hikayemi anlatmaya başlıyorum. Okullar yaz tatiline girmişti. Yaz tatiline girmeden önce arkadaşlarımla konuştuğumda herkesin farklı farklı yaz tatili planları vardı. Kimi dedesinin yanına gidecekti, kimi yeni aldığı bilgisayarıyla vakit geçirecekti. Kimi de tatil boyu bütün gün yatmayı hayal ediyordu. Benimse tatil planım çok farklıydı. Okulda tüm sınıf arkadaşlarımın akıllı telefonu vardı. Ben ise hala dedemin bana verdiği eski model telefonu kullanıyordum. Telefon ne internete giriyordu ne de kamerası vardı. Sadece arama yapmaya yarıyordu. O da biraz cızırtılı oluyordu. Ben de yaz tatilinde bir yerde çalışıp birçok özelliği olan güzel bir akıllı telefon almaya karar verdim. Dönem sonu karnelerimizi aldık ve yaz tatiline giriş yaptık. Ertesi gün iş aramaya koyuldum. Bir an evvel iş bulmam gerekiyordu. Yaz tatili süresi bildiğiniz üzere hemen hemen üç ay ve bu sürede telefon alacak parayı anca biriktirebilirdim. Birkaç gün dükkan dükkan dolaştıktan sonra çok şükür ki bir lokantada iş buldum. Hem para kazanacaktım hem de mis gibi lezzetli yiyecekler yiyebilecektim. Alacağım haftalıkların toplamı da yaz tatili sonunda istediğim özelliklerde telefonun parasına yetiyor, hatta bir miktar artıyordu bile. Sevinçle işe başladım. İlk günler çok güzeldi. Çeşit çeşit yiyecekler yeme imkanım oluyordu. Diğer çalışanlarla da arkadaş olmuştum. Tabii günler geçtikçe yorgunluğumun artmaya başladığını hissediyordum. Bütün gün ayaktaydım sonuçta. Bir de dükkanı çok erken saatlerde açmam gerekiyordu. Çünkü sabah çorbası çıkartıyorduk. İnsanlar işe gitmeden çorba içmeye geldiği için bizim daha güneş doğmadan sıcak çorbayı hazır etmemiz gerekiyordu. Sabahları sabah namazımı kılıp direkt evden çıkıp işe gidiyordum. Bir süre sonra her sabah lokantaya gelip kapıdan çorba almaya gelen fakir birisi olduğunu fark ettim. Patronum her sabah ona çorba veriyordu. O da alıp tabağını gidiyordu. Sokakta yaşayan bir insandı sanırım. Bir gün merak ettim, patrona sordum. Her sabah çorba verdiğim bu kişi kim dedim. Patronum derin bir iç çekti. Ve aa Osman hiç sorma dedi. Bu cevabı beni daha da meraklandırdı. Daha sonra anlatmaya başladı. Bu gelen adamın adı Hayrettin. Buraların en zenginlerinden birisiydi. Herkes ona büyük saygı gösterirdi. Sonra bir gün oturduğu apartman komple yandı. Dükkanı da apartmanlarının hemen altındaydı. Koca çorap dükkanı içindeki tüm mallarla birlikte yandı, bitti, kül oldu. Gidecek bir yeri olmadığı için sokaklarda kaldı. Yürümesiyle ilgili bir rahatsızlığı olduğu için kimse onu işe almıyor dedi.
Duyduklarımı çok üzülmüştüm. Konuşmamız o gün böyle bitti. Bir keresinde de yine Hayrettin abi yağmurlu bir havada kapıdan çorba almaya gelmişti. Çorbayı aldıktan sonra kapıdan baktığımda yağmurun altında bir köşede çorbasını içerken gördüm. O günlerde o adama çok üzülmüştüm. Bir yandan günler geçiyordu. Yavaş yavaş haftalıklarım birikmeye başlamıştı. Her hafta sonu maaş gününü büyük bir heyecanla bekliyordum. Aldığım maaşı da hiç harcamadan evde dolabımda biriktiriyordum. Paraların çoğaldığını görmek çalışmak için bana gayret oluyordu. Ne zaman işten bunalsam aklıma tatil sonu alacağım telefonu getiriyordum ve tekrar sevinçle işime devam ediyordum. Günler birbirini kovaladı ve sonunda beklenen gün geldi. Bir cumartesi günü son haftalığımı aldım. Pazartesi günü okullar açılıyordu. Amacıma ulaşmıştım artık. Patronumla, diğer çalışanlarla vedalaştım ve işi bıraktım. Büyük bir görevi başarıyla bitirmiş bir asker gibi gururla eve döndüm. Son aldığım haftalığımı da ekledim ve paralarımı saydım. Tam ayarladığım gibi param almak istediğim telefona yetiyor, hatta bir miktar artıyordu bile. O günüm çok mutlu geçti. Ertesi sabah benim günümdü. Sabah erken saatlerde kalktım. Her sabahki gibi sabah namazımı kıldım. En güzel kıyafetlerimi giydim. Telefonu alacağım mağaza saat onda açılıyordu. Ona göre vaktimi ayarladım. Kahvaltımı yaptım. dokuz buçukta da yola çıktım. Yolda giderken heyecandan kalp atışlarımı hissedebiliyordum. Telefonun olduğu mağazaya az bir mesafe kalmıştı ki yolda bir köşede oturan perişan halde bir adam gördüm. Acıkmış gibi bir hali vardı. Kıyafetlerinin hemen hemen her yeri yamalı bir haldeydi. Biraz dikkatli baktığımda bu kişinin her sabah çalıştığım lokantaya gelip çorba almaya gelen Hayrettin abi olduğunu fark ettim. Patronumun anlattıkları o günden beri aklımdan hiç çıkmamıştı. O kişiye gerçekten çok üzülmüştüm. O gün de onu öyle görmek beni paramparça etmişti adeta. Ama elden ne gelirdi ki? Yoluma devam ettim. Sonunda telefon alacağım mağazaya vardım. Tam içeriye girecektim ki yan tarafında çorap satan bir dükkan gördüm. O sırada aklıma lokantada çalışırken patronumun yolda gördüğüm Hayrettin abiyle ilgili söyledikleri geldi. Hayrettin abi de çorap satıyordu. Ve çıkan yangında evini, dükkanını kaybetmişti. Belki ona yeni bir dükkan açamazdım. Ama ona satması için bir koli çorap alabilirdim. Böylece kazancını sağlayabilir, durumunu bir parça da olsa toparlayabilirdim. Çorapçı dükkanına girdim. Bir koli çorabın fiyatını sordum. Söylediği fiyat beklediğimden fazlaydı. Kaliteli bir markaymış. Beş koli çorabın fiyatı benim o çok istediğim telefonun parasıyla hemen hemen aynı paraya denk geliyordu. Ama tabii içinde çeşit çeşit, renk renk, boy boy çoraplar vardı. Dükkandan çıktım. Bir süre karşı kaldırımda bekledim. Bir telefon mağazasına bakıyordum, bir de çorapçıya.
Bir eski telefonumun hali, tüm arkadaşlarımın akıllı telefonunun olması aklıma geliyordu. Bir de dükkana her sabah çorba almaya gelen, bitkin bir halde sokaklarda hayatına devam etmeye çalışan o adamın hali. Çok kararsız kalmıştım. Paramı ne için harcamalıydım? Bir türlü karar veremiyordum. Evet arkadaşlar, eğer siz böyle bir durumda kalsaydınız, paranızla telefon mu alırdınız? Yoksa o adama yardım mı ederdiniz? Lütfen yorumlara yazın. Biraz düşündükten sonra yıllar önce abimin benim için yaptığı bir fedakarlık aklıma geldi. Evde son pasta dilimi kalmıştı. Canım da çok pasta çekmişti. Mutfağa gittiğimde abimin masaya pastayı yemek için oturduğunu gördüğümde adeta hayallerim yıkılmıştı. Ama abim o son pasta dilimini bana vermişti. Çok mutlu olmuştum. Anlatmış olduğum olay size basit gelebilir. Ama o zamanlar küçüktüm ve abimin bu fedakarlığı beni çok etkilemişti. Şimdi ben de cebimdeki parayla çorapları alsam ve Hayrettin abiye satması için götürsem acaba ne kadar mutlu olurdu. Annem hep anlatırdı. Dinimiz bizden fedakar bir insan olmamızı ister. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan müminler, yani sahabeler, kendileri bir şeye ihtiyacı olduğu halde o ihtiyaçları olan şeyi başka ihtiyacı olanlara verirlermiş. Annem bu olayı anlattığında onların bu fedakarlıklarından çok etkilenmiştim. Evet arkadaşlar, tüm bunları da düşündükten sonra sonunda son kararımı verdim. İyilik yapmayı tercih ettim. Beş koli çorabı satın aldım ve Hayrettin abinin yanına gittim. Çok heyecanlanmıştım. Acaba ne tepki verecekti? Büyük bir heyecanla "Selamun aleyküm Hayrettin abi, ben Osman. Sana bir sürprizim var" dedim. Şaşkın bir şekilde bana baktı. "Sen de kimsin? Ne sürprizi?" dedi. Ben de kendisine her sabah çorba almaya geldiği dükkanda çalıştığımı, hayat hikayesini patronum Süleyman abiden öğrendiğimi anlattım. Ee dedi. Merakla dinlemeye devam etti. Telefon alma hayalim vardı. Ama ben kazandığım parayla sana yardımda bulunmak istedim. Eski işin çorap satmakmış. Şimdi bir dükkanda olmasa da bu çorapları çarşıda satıp para kazanmaya başlayabilirsin dedim. Hayrettin abi sevinçten havalara uçtu. O kadar mutlu olmuştu ki sevinçten gözlerinden sevinç gözyaşları süzülüyordu. Bana çok teşekkür etti. Allah senden razı olsun. Bu güzel düşüncenle sen beni mutlu ettin. Rabbimin bana gönderdiği yardımı sen ulaştırmış oldun. Paranla telefon almayı da tercih edebilirdin. Ama sen bana yardım etmeyi seçtin. Ben de senin bu iyiliğini kabul edeceğim. Allah da seni mutlu etsin dedi. Ve hiç vakit kaybetmeden çarşıya doğru elinde kolilerin yüklü olduğu el arabasıyla birlikte hızla yürümeye başladı. Hayrettin abinin o mutluluğunu görmek beni çok mutlu etmişti. Doğru bir seçim yaptığımı anlamıştım. Az ileride de düzgün bir halde duran, yorgunluğu gözlerinden okunan çiçek satan bir teyze gördüm. İnsan bir kere iyilik yapmanın tadına vardığında asla bırakmak istemiyor. Teyzeye hiç beklemediği bir sürpriz yapmaya karar verdim. Belli ki çok yorulmuştu. İnsanlar ondan çiçek satın alıp sevdiklerine sevgilerini gösteriyorlardı. Ama bu yaşlı teyze sevgiye çok muhtaç ve yalnız kalmıştı. Cebimdeki son parayla gittim ve teyzenin elinde kalan bir demet çiçeği satın aldım.
Karşısında biraz durdum. Ona tebessümle baktım. Neden gitmediğimi merak ediyordu şaşkın bir ifadeyle. Daha sonra bu çiçekleri yavaşça ona uzattım ve buyurun teyzeciğim, bu çiçekleri dünyanın en güzel insanına, yani size vermek istiyorum dedim. Teyze bu yaptığım karşısında şok olmuştu. Sonra büyük bir gülümseme kapladı yüzünü. Yıllardır çiçek satıyorum ama daha önce bana kimse çiçek hediye etmemişti. Çok teşekkür ederim dedi. Mutluluğu gözlerinden okunuyordu. İki kişinin mutluluğunu gözlerimle görmüştüm. İçimde acayip bir mutluluk vardı. Aslında telefon almak için biriktirdiğim parayla telefon almak için yola çıkıp e, telefonu almadan eve dönüyordum. Ama telefonu almış gibi belki daha da fazla mutluydum. Sanırım o gün mutluluğun paradan çok daha değerli olduğunu anlamıştım. Pazartesi günü okula giderken çarşıda Hayrettin abiyi gördüm. Mutlulukla çoraplarını satıyordu. Çorapçılık kendi mesleği olduğu için çok iyi pazarlıyordu. Günler geçtikçe çorap sattığı yer insanlarla dolmaya başlamıştı. Anlaşılan işleri iyiye gidiyordu. Artık eski kıyafetlerinden de kurtulmuştu. Kendine yeni kıyafetler almıştı. Ve artık temiz bir görünümü vardı. Daha sonra öğrendim ki kazandığı paralarla kiralık bir eve geçmiş. Ayrıca gelen paralarla kendine yeni çoraplar alıp satmaya devam ediyormuş. Birkaç ay sonra okula giderken Hayrettin abi yerinde göremedim. Acaba başına bir şey mi geldi diye endişelendim. Ya eski haline döndüyse, ya elindeki çorapları çalındıysa gibi aklıma bir sürü şey geldi. Yoluma bu düşüncelerle üzgün bir halde devam ederken ne göreyim? Takım elbiseli, bakımlı bir adam dükkanın önünde fotoğraf çekiliyordu. Evet arkadaşlar, bu dükkan Hayrettin abinin yeni dükkanıydı. Kazandığı paralarla bir dükkan kiralamıştı. Kapıda karşılaştık. Çok mutlu bir hali vardı. Bana bugün okul çıkışı yanıma uğramadan eve dönme, olur mu dedi. Peki dedim. Biraz da muhabbet ettikten sonra yanından ayrıldım. Okul dönüşü yanına uğradığımda beni bir hediye paketiyle karşıladı. Açtığımda ne göreyim? Bu almak istediğim ama alamamış olduğum cep telefonundan da iyi. Son model bir telefondu. Aynı Hayrettin abinin çorap kolisini aldıktan sonraki sevinci gibi ben de telefonu görünce sevinçten havalara uçtum. Tabii yaptığım iyiliğin karşılığını beklemiyordum. Ama Hayrettin abinin bu ince düşüncesi beni çok mutlu etmişti. Ona bu hediyesi için çok teşekkür ettim. Allah senden razı olsun dedim. Sevinçle eve doğru yol aldık. Artık o eski telefonu kullanmayacaktım. Yeni telefonumu büyük bir mutlulukla açıp kullanmaya başladım. Allah'a bana böyle bir telefon nasip ettiği için çok şükrettim. O gün anlamıştım ki insanlara iyilik yapmak, onları mutlu etmeye çalışmak, fedakarlık yapmak ne kadar güzel bir şey. O gün telefon yerine çorap almakla ne kaybetmiştim ki? Hem bir evsizin sokaktan kurtulmasına vesile oldum, hem telefonum oldu. Hem bu iyilikleri yapmak beni mutlu etti, hem de çok sevap kazandım. Dinimiz bize ne kadar güzel şeyler söylüyor. Size de tavsiyem arkadaşlar. Eğer mutlu olmak istiyorsanız bunun en güzel yollarından biri başkalarını mutlu etmeye çalışmak. Göreceksiniz ki mutlu olan kişiyle birlikte siz de çok mutlu olacaksınız. Hikayem burada bitti. Hikayemi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.